Merhaba dostlar. Evet, bugünkü videoya göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Ciddi <laughs> anlamda bir ilgi var. Uzun zaman sonra abone sayısında bir artış gördüm. Şaşırdım, bu benim kanalım mı diye. Çünkü yüz yetmiş binden sürekli geri gelen ama sürekli dediğimizde yüz altmış altı bine kadar ancak düşebildik. Daha da düşmüyordu yani, orası müthiş bir direnç noktası. Daha da aşağı <laughs> gelmiyordu. Ama bugün ne hikmetse bir anda elli yüz kişi tekrar abone oldu. Hani hatta hatta, e, siz yayınları katıla yaptığınızdan bu yana ben abonelikten çıkmıştım, tekrar abonelik yaptım, abone oldum falan dedi arkadaşımızın birisi. Canı sağ olsun. Hani katıla yapıyorum diye çıkıp gidecekseniz veyahut da genele yapıyorum diye çoğalacaksanız hiç gönül adamlığımız kalmamış demektir. Canımız sağ olsun, olsun bakalım. Evet, şimdi <clears throat> yaptığımız, yatırım yaptığımız şirketlere bir soru soracağız. Hani biraz e, bu sabahki videomuzda on x gidecek hisseyi bulalım dedik ya. E, şimdi de diyelim ki ya kendi yatırım yapmış olduğumuz hisselerde durum nedir ona bakalım. Bu arada kefir içiyorum. Yayında bir şey içmek huyum, adetim değil ama farkındalık oluşturmak için. Probiyotik özelliği yüksek, e, kefir olsun, yoğurt olsun, aman ha sofranızdan, masanızdan, elinizden eksik etmeyin. Midenizin, özellikle bağırsaklarınızın en büyük, e, dostu. O olmazsa, bağırsaklar iyi çalışmazsa her şey berbat. Ona göre iyi karar verin. Evet, şimdi elimizdeki hisselere soralım. Diyelim ki ben sana niye yatırım yapacağım? Yani ben sana yatırım yapmaya değer misin? Şimdi daha önceki zamanında, vakti zamanında mesela çok anlattığımız hisselerden, hatta hatta bana birçok defa laf soktukları hisselerden mi örnek verelim? Mesela o hisselerden niye vazgeçiyoruz? Hani uzun vade yatırım anlatıyor, anlatıyoruz. Uzun vadeli yatırımla e, çok ciddi paralar kazanırız diyoruz ama hisseye aşık olmamamızı gerektiren, gösteren de durumlar var. Örneğin ne diyorduk mesela? Kaç vesbe eder diyorduk, değil mi? Kaç vesbe ederi biz bir şeyi alırken, satarken hani bu gerekli mi, gereksiz mi? Bir düşün. Onu da kaç vesbe eder diye düşün. Ha şimdi kaç vesbe eder senin vesben? Bak, katılım ev olabilir değil mi? Öz kaynak karlılığı yüzde yüz üç. Git katılım ev al. Almak istiyorsan. İlla ki Vespa. Hani buradaki Vesbe, şimdi gelelim Vesbe'nin duruma. Peki geçen bir arkadaş da sor, şey sormuş. Hocam Vesbe'de hala hayat var mı? Hayat ışığı var mı? E bir soralım bakalım var mı? Vesbe, sevgili Vesbe, ben sana niye yatırım yapayım? Yahut da ben senden neden yatırım yapmaktan vazgeçtim?
Seni çıkarıp senin yerine da farklı bir hisseyi neden portföyüme ekledim? E, soruyorum. Öz kaynak karlılığım var mı diyorum. E, yok diyor. Öz kaynak karlılığım olmadığı gibi diyor. Öz kaynak karlılığım eksiye geçmiş. Eksi dokuz altmış beşe geçmiş. E, aktif karlılığım da yok diyor. dört on üç eksi dört on üç diyor. Ama ben ucuzum diyor. Ucuzum, bedavayım. Ya bedava olmam bana bir şey ifade etmiyor Vesbe. Yani Vestel beyaz eşya değil mi? Senin ucuz olman bana bir şey ifade etmiyor. Ucuzun da ucuzu var. Daha da ucuzlayabilirsin veyahut da bu ucuzlukta yıllarca kalabilirsin. Ne zamana kadar kalırsın? Ne zaman bu ucuzluk işi değişir? Aha işte burada öz kaynak karlılığın artarsa değişir. Aha burada aktif karlılığın artarsa değişir. O zaman piyasa değerin, defter değerin iki ise üç ise bile senin şurada öz kaynak karlılığın yüzde elli altmışlara geldiyse o zaman derim ki Vesbe ucuz. Bak şu an Vesbe sıfır elli dört ile bana ucuz değil. Ha, niye yatırım yapacağım sana, niye yatırım yapmayacağım? Soru soruyorum. Vesbe sana niye yatırım yapmam gerekiyor? Yahut da yatırım yaptıysam bu yatırımda ısrar etmem gerekir mi diye şimdi soru sordum. Yahut da ben Vesbe'den neden vazgeçtim diye sordum değil mi? Peki Ereğli'ye. Ereğli'ye de aynı soruyu soralım mı? Ben sizlere Sasa, Hektaş o büyüme hisseleri anlatırken bir taraftan da temettü kültürünü oturtturabilmek için sabah akşam da Ereğli anlattım. E peki Ereğli anlattım ama Ereğli'ye aşık mı olmamız gerekiyor? Sasa'ya, Hektaş'a aşık olmamamız gerektiğini vakti zamanında anlattığım gibi. Hani dedik ya Türkiye'yi tamamını Hektaş gübrelese bu fiyatları etmez ha, aman ha, sakın ha dedik değil mi? E şimdi Ereğli de o zaman eğer ki bana temettü ödemesi bittiyse, temettü ödemesini kesti ise tekrar Ereğli eski günlerine dönebilir mi? Elbette dönebilir. Ama bugün eski günlerine dönecek bana şey veriyor mu? E, vermiyor. E, vermiyorsa e, ben soruyorum Ereğli sana yatırım yapmaya niye devam etmeliyim? Yahut da sana yatırım yapmaya yapmalı mıyım? Yahut da kendim soruyorum şimdi Ereğli'ye sorular soruyorum. E, temettü ödeyecek misin? Hayır. Yani bu temettü hani çok minnak bir temettü var. Bu arada Türkiye-İtalya maçını da e, bir taraftan gözüm sağda orada yirmiye on üç son e, üçüncü, dördüncü setteyiz. Bir taraftan da onu izliyorum yani. Şimdi Ereğli sana niye yatırım yapayım veyahut da bu yatırımım varsa niye ısrar edeyim, niye devam edeyim diye sorduğumda cevap alamıyorsam Hani öz kaynak karlılığın mı yüksek? Yok abi. yüzde iki on yedi. Aktif karlılığın mı yüksek? yüzde bir yirmi iki. Yine bunun altı olmasına dua ediyorum. Ancak e, temettü ödüyor musun? Hayır. E, daha büyüyüp gelişebilir misin? Ya koskoca bir dev bu artık. Daha büyüyüp gelişemez. E, fiili dolaşımdaki sayın şeyin kaç? üç milyon üç yüz. Yani bir grup, bir zümre, birileri gelip alıp götürme ihtimali de yok seni. Doğru mu? Hani alıp üç kat beş kat götürme ihtimalleri var mı? yirmi yedi lira olan hisseyi altı ay sonra bunun elli, şey, iki yüz elli lira olabileceğini söyleyecek bir Allah'ın kulu var mı? Varsa da uyduruyor. Olmaz öyle bir şey. Ama X bir şirketin mesela şurada Airbus on bir milyon lotu var, bak biraz üzerinde. Şunun öz kaynak karlılığı falan çok iyi olsa, aktif karlılığı falan çok iyi olsa, piyasa değeri, defter değeri zaten ucuz. Şimdi şu hisse bin yüz doksan üç liradan e, dokuz yüz liraya gitse şaşırır mıyım? İnanın ben şaşırmam. Ama Ereğli'nin gitmesi mümkün değil. Devenin hendek atlaması. Yani e, hani olmaz, mümkünatı olmayan şeyler var ya, öyle olması lazım ki. Peki vakti zamanında niye Ereğli anlatıp durdun hoca bize diyebilirsin. Kardeşim bak, eğer ki bir şirket temettü şirketi ise onun karlılığı hani oradan üç çarpı beş çarpı on çarpı beklemem. Orada ne yaparım? Ben oradaki paylarımı artırıp temettü miktarımla bu maliyeti sıfırlayıp uzun yıllar temettü almayı planlarım. Peki temettü ödemeyi kestiği için ne yaptım ben? Ereğli ile yolumu ayırdım. Bu paylarımı ne yaptım? Gittim Tüpraş'a, gittim Ford Oto'ya. Bu tarz hisselere yükledim. E, şimdi Ford Oto'ya da soralım. Kendi yaptığımız e, şirketlere soruyoruz ya. Hani ben e, sorular soruyorum. Kendi şirketime dönüyorum, sorular soruyorum. Ford Oto, sevgili Ford Oto, ben sana e, hani yatırım yapmaya devam edeyim mi? Öz kaynak karlılığı nedir abi diyorum. Aa, yüzde yirmi sekiz. Fena değil. Pekala sektörünün içerisindeki durumun nedir? İşte onu ayrı incelersin. yüzde yirmi sekiz aktif karlılığım yüzde dokuz diyor. E, temettü ödemeye devam ediyor musun? Abi benim temettü olmazsa olmazım diyor. Ben yıllardır geleneksel bir şekilde temettü ödüyorum. Bu yıl ilk defa iki kere temettü ödemek yerine bir kere ödedim. Bir ihtimal hala bir temettü daha ödeyebilirim. Ödemezsem bile önümüzdeki sezon bunu telafi ederim. Benim temettü ödemek yıllardır yaptığım geleneksel bir iş diyor.
He, o zaman diyorum ki evet ya, Foltoto'da ben temettü yatırımcısıysam da iş var. Büyüme anlamında da eğer benim böyle bir niyetim varsa da iş var. Gelin bir de Tüpraş'a soralım. Tüpraş'a soralım. Tüpraş'a diyelim ki ya Tüpraş, biz sana yatırım <laughs> yapmayı düşünüyoruz veyahut da yatırım yapıyoruz. Ama doğru mu yapıyoruz? Yanlış mı yapıyoruz? Sen iyi bir şirket misin? Kötü bir şirket misin? Bir türlü anlayamadık. Bir düşüyorsun, bir çıkıyorsun. Petrol e, işte pahalanıyor, sen uçuyorsun. Petrolün fiyatları geri geliyor, sen düşüyorsun. Hani e, tarihi zirvesinden aldık, rezil olduk. Hani biz temettü işini yanlış anladık, anlamadık, rezil olduk falan. Tüpraş'a bakıyorum. Ee, öz kaynak karlılığı yüzde yedi kırk altı, aktif karlılık dört on yedi. Hani artı da olmasını pozitif buluyorum ama öz kaynak karlılığı ve aktif karlılığı düşük buluyorum. Ama sonuç olarak Tüpraş bir dev arkadaşlar, bir dev. Hani Türk Hava Yolları'ndan yüzde seksen aktif karlılık beklemek doğru mudur? Değildir. Eğer ki Tüpraş bugün temettü ödemesi olmasa, temettü ödemesini bırakmış olsa ben yüzde yedi aktif karlılıkla, şey öz kaynak karlılığıyla Tüpraş'a yatırım yapmam. He, Tüpraş'ta ne, ne var? Ee, öz kaynak karlılığı da var, aktif karlılık da var ama sürdürülebilir, sürdürülebilir bir temettü kültürü var ve de e, karlılık durumu var. Adam kar ediyor, iyi kötü kar ediyor, benim temettü ödememe devam ediyor. Ha, değil mi? O zaman bu anlamda ben pozitif devam ederim. Pekala Ereğli'ye hiç mi dönmezsin hoca? Niye dönmeyeyim abi? Niye dönmeyeyim? Yani Ereğli benim düşmanım mı? Ereğli bu ülkenin e, bir e, devi değil mi? Yarın bir gün işleri yoluna koyar, demir çelik farklı bir pozisyona, farklı bir boyuta gider. Yeniden temettü ödemesi şahlanır, yeniden temettü ödemelerini verir. Yine en büyük yatırımcısı, Ereğli yatırımcısı ben olurum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Biraz böyle uzun uzun bir video oldu. Değişik bir video oldu. Ee, bu arada herhalde bu seti de biz almışız. iki iki yaptık durumu. Son sete geldi iş. Ne diyorsunuz? Ben bu videoyu yayınladığımda artık e, Türkiye mi şampiyon, İtalya mı şampiyon belli olacak. Ama böyle bu tarz videolar çekmeye devam edelim mi? Ne yapalım? Bunlar daha böyle keyifli mi olur acaba? Daha, daha keyifli mi geliyor? Ee, aslında dostlar ben yapmış olduğum birçok videoda sizleri e, inanın e, uyandırmaya, sizlerin gerçek yatırımcı olmasını e, sağlamaya, hani bir hisseye aşık olmayacaksan nedenini, bir hisseyi alman gerekiyorsa Neye göre ortak olduğunu gibi gibi birçok şeyi eski videolarda keşke silmeseydik diyorum ama e, bazen oluyor işte, oldu bitti yani. Orada o kadar emek, o kadar e, çaba varmış ki gerçekten inanılmaz çabalar. Ha, bundan sonra belki ne kadar daha devam edebilirim bilmiyorum ama e, sizinle işte bu güzel günleri, e, bu güzel videoları yaşamaya devam ediyoruz. Evet, bundan sonraki videoda ise pekala şimdi elimizdeki vid-, e, hisselere sorduk. Sana yatırım yapılır mı? Senden niye vazgeçilir? Sende devam etmek lazım mı? Gibi bunları sorduk değil mi? Peki bundan sonra ne yapmak lazım? Sonrasına bakacağız. Diyeceğiz ki pekala o zaman ben şimdi elimdekileri bir kenara bıraktım. Ben öz kaynak karlılığı yüksek olan şirketleri arayıp bulacağım. Mesela geçenlerde yine gözüme çarptı da onun için e, yine söyleyeyim. E, geçenlerde mesela e, arkadaşlar e, sizlere katıldaki olan arkadaşlara e, bir şirket vermiştim mesela. Demiştim ki e, şu katılım evine dikkat edin demiştim değil mi? Katılım evi. Hani onun e, şeylerini de vermiştim falan. E, katılım evinin e, neyine göre, yani ismine göre mi, cismine göre mi, lot sayısına göre mi, neyine göre baktım da, neyine göre baktım da yani e, katılım evini size yedi lirayken e, hani ya bu hissede ciddi bir potansiyel var. Daha öncesinde de zaten çok ciddi bir e, prim üretti. Bundan sonraki dönemde de ciddi bir ürün, e, prim üretmesi olası, muhtemel. Hedefi de on lira olarak vermişim. O on lirayı da geçti. on lirayı da geçti. Şimdi pekala bir bakalım. Siz de bakın. Ben de bakayım. Siz de söyleyin. Ben de söyleyeyim. Şimdi ben katılım evine e, yatırım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye e, kendim soracak olsam. Nerede bu e, katılım evim? Katılım evini de bir türlü bulamıyoruz. Evet, şurada katılım evim bulduk. Pekala, şimdi biz bunu yedi liradayken e, yedi seksende vermişiz arkadaşlara. Bugün on bir yirmi beş. Aradan kaç gün geçmiş? Bir, bir buçuk ay ancak olmuş olmamış. E, yedi elli beşten on bir yirmi beşe gelmiş. Pekala çok dehşet bir yerlere mi gitmiş, çok mu pahalanmış derseniz, bak arkadaşım bak. Hala diyor ki bu şirket fiili dolaşım pay adedi dokuz yüz on üç milyon. Hani bu fiyata göre bu rakam çok büyük rakamlar değil. Yani bir milyar dahi olsa şimdi Ereğli üç buçuk milyar yirmi dokuz lira fiyat. Bu on bir lira fiyat dokuz yüz on üç. Ha, ama önemli olan nedir? Bir, popülaritesi var mı? Var. Şirketler hani ilgi gösteriyor mu? Gösteriyor. Peki ilgi göstermesinin sebebi ne? Bak, öz kaynak karlılığı yüzde yüz üç nokta seksen. Aktif karlılığı yüzde yirmi sekiz nokta kırk. Peki benim tezimi bu veriler destekliyor mu? Destekliyor mu? Siz söyleyin. Hani bu şirketin e, altı aylık yaptığı kazanca bakın. yüzde yüz bir, üç aylık yaptığı kazanç yüzde elli üç. Hani bunu ben gittikten sonra da söylemiyorum dostlar. Gittikten sonra da insanlara söylemiyorum. Gitmeden önce söylemişim. Ben bunu söylemişim, konuşmuşuz. Alan almış, satan satmış, değerlendiren değerlendirmiş. Ama sonuç olarak ben burada bir şeyler öğretmeye çalışıyorum size. Katılım evini sen bulursun bundan sonra. Bak sen bulursun. Ondan sonra X bir şirketi üç çarpı yapacak, beş çarpı yapacak, on çarpı yapacak hisseyi sen bulursun. Eğer hala bulamıyorsan inan borsayı da bırak. Yani şu anlattıklarımdan bak, halk ağzıyla, halk diliyle, bakkal amcamızın anlayacağı dilde her şeyi çok net anlattığımı düşünüyorum. Şu bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Hani bu videoyu izlediyseniz bu adam ne diyor demeyin. on x yapacak videoyu da izleyin. İkisini birleştirin de izleyin. Ondan sonra deyin ki ha bak kafamızda bir şeyler yanmaya başladı. Bir şeyler değişmeye başladı. Hepinizi seviyorum.